Kendini başkalarıyla kıyasladığın zaman hayatta bazı güzel deneyimler var ama ben bunları yapamıyorum hissi gelir. Kaygı, endişe ve beynin sürekli yargılama halinde olması durumudur. Zaman bazı şeylere çare olamıyor. Üstünden ne kadar zaman geçerse geçsin bazı şeyler insanın içinde kalır. Kendine odaklanmak yerine dışarıya odaklanma durumu. Karşı tarafın senin hakkındaki düşüncelerini merak edersin ve kendini sürekli yetersiz hissedersin. Sosyal anksiyete günümüzün en büyük sorunlarından biri. Sosyal kaygı sadece yargılanma korkusu değildir. Yargıçların haklı olduğu korkusudur. Bizde bir sorun olduğunu düşünürüz ve gizlenmek için kaçınırız. Sosyal medyada kendini başkalarına beğendirme çabası, karşı taraf beni beğenirse ben bazı şeyleri başardım hissi, dış görünüşünden utanmak, karakterini kusurlu bulmak, sosyal anksiyetenin başlıca sebeplerindendir. İnsanlar nerede olursa olsun hayranlık duyduğu kişilere benzemek ister. Kimse kusursuz değildir. Bu yüzden mükemmeliyetçi olmaktan vazgeç, kendin ol. Yunus Suresi 12. ayet. Vazgeçilmez olmadığını kabul et. Yani herkes seni sevmek zorunda değil. Bunu kabul et. En'am Suresi 50. ayet. Ön yargılarla hayatı kendine zehir etme. Yani bazı şeyler senin elinde değil. Bunları kabul et ve hayatın akışına bırak.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.